Biliyor musun, hep bağıran anne var ya, sürekli öfkeli gibi görünen, çabucak parlayan, dırdır eden, sık sık sesini yükselten. O aslında kinci değil, sadece çok yorgun, çocuklarını tek başına büyüten, kırık bir ruhla ama sevgi dolu bir kalple yaşayan bir kadın. Ne dinlenme var, ne yardım, ne de dayanabileceği bir destek sistemi. O bağırıyor çünkü sevmiyor değil. Bağırıyor çünkü artık verecek hiçbir şeyi kalmamış. Çünkü bir evin tüm yükünü omuzlarında taşıyor. Çünkü baba evde olsa bile aslında her şeyi yapan yine o. O dua ediyor, mücadele ediyor, fedakarlık yapıyor. Bazı geceler ağlayarak uykuya dalıyor ama yine de her sabah kalkıyor ve devam ediyor. Tanrı onun sığınağı, çocukları onun nedeni, onun sevgisi sarsılmaz. O sadece bir anne değil, hem anne hem baba, bir savaşçı, bir koruyucu, asla pes etmeyen bir yürek. O övgü peşinde değil ama tüm övgüleri hak ediyor. Dinlenmeyi hak ediyor, şefkati hak ediyor, harika bir iş çıkarıyorsun sözünü duymayı hak ediyor. Kimse görmese bile.
Sessizlikte dua ediyor, gizlice ağlıyor ve güvenini Tanrı'ya koyuyor. Çünkü sahip olduğu tek güç o. Çünkü derinlerde biliyor ki eğer o düşerse her şey dağılacak. Tutan kimse olmayacak. Eğer annen hala hayattaysa ona sarıl, onu değerli bil. Eğer sevgisini sana her zaman istediğin şekilde gösteremediyse onu affet. Çünkü o sadece hayatta kalmaya çalışıyordu ve sevgisi aslında tutunma biçimiydi. Lütfen yoruma "Annemi seviyorum" yaz ve görmesini istediğin iki kişiye hemen gönder.